Herkese merhabalar seyirciler. Hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Hem bir kripto analiz yapacağız. Ee, bir yeni bir inceleme videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz seyirciler. Numara N M R coin'i bu şöyle bir inceleyeyim diyeyim seyirciler. Evet, bu videomuzda sizlere numara N M R coin'i inceleyeceğiz. Son durumuna bakacağız. Sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Bir önceki videolardaki gibi seyirciler. Biliyorsunuz ama bu videoda anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir. Abdest bu kanalında anlatılanlar, anlatılan e, bütün videolar seyirciler. Numara N M R coin şu an için on dokuz dolar seviyesinde. Bakın bu yirmi dolar trend direnci yukarı kalırsa tekrardan yirmi beş dolar seviyelerine doğru yükselebilir. Bakın kritik destek seviyesi F B on altı dolar seviyelerinde üzerinde kalabildiğimiz sürece numara N M R coin otuz dolar yoldu seyirciler. Bak yirmi dolar trend direnci kırabilirse yazık ki yirmi dolar kırasın. Sert yükselişi başlatabilir bu da. Yapay zekanın kralı. Nem numara N M R coin. Yani otuz dolarlara tekrardan yükselebilir. Ama önce Yükselen trend yukarı öyle kırsın. Son sert yükselişi hazır görünüyor numara N M R coin'de seyirciler. Bakıyoruz numara N M R coin'in bir önceki hata seviyesi. Şöyle bakıyoruz seyirciler. Numara N M R coin'in bir önceki hata seviyesi de um, şöyle bakıyoruz seyirciler. Numara N M R coin bir önceki hata seviyesi doksan sekiz dolar. Yani neredeyse yüz dolar. Yani bu arada nereye görür kolay? Yani bu numara N M R coin bu arada kolay görebilir bu seviyeleri. Tekrardan e, şöyle bir yedi yüz dolar kolay değil yani. Gelir mi size yedi yüz dolara seyirciler? Bakalım şöyle bir. Nereye gelir bu fiyat ancak? bin dolar yani. Ben numarayı N M R coin'im bu ara. E, şöyle bir tekrardan e, en az dokuz yüz dolarlara yani bin dolar seviyelerine doğru yükselmesi beklenilebilir. Bir uzun vadeli grafikte bakıyoruz. Bakın uzun vadeli grafikte bakıyoruz seyirciler. Numarayı N M R coin'de şöyle bir düşen trend var. Kırsın. Şu an kırdı. Alımlı oldu. Kalmaya devam etmesi gerekiyor şimdi. Kalmaya devam etmeli. Elemezse olumsuz etmeli yani. Etmesi önemli olacak seyirciler. Numarayı N M R coin'de. Şimdi sırada şöyle bir numarayı N M R coin haberlerine bakalım seyirciler. Şöyle bakalım seyirciler. Numarayı N M R coin haberleri. Numarayı N M R coin haberleri. Burada çıktı seyirciler şöyle bir şöyle bir bakalım arkadaşlar. Numarayı N M R coin haberlerine şöyle bakalım seyirciler. N M R coin diyorum. Şöyle bir bakacağız seyirciler. yüzde yüz otuz iki oranında yükseliş yaşamış yani. Şöyle bir bakalım seyirciler. N M R haberleri. Bu altcoin yüzde yüz otuzluk patlama yaşayarak piyasayı ele geçirdi. Düşük sermayeli bir hediye fon altcoin'i geçtiğimiz hafta yaklaşık yüzde yüz otuz iki oranında yükseliş yaşadı. Ya seyirciler. Çok sert yükseliş yaşadı. Ama bakalım nereye kadar devam edecek yani bak. Yani bu sert yükselişten sonra özellikle. Ee, bir de e, Kadir kanalı Kadir diye biri Kadir diye bir izleyicimiz kanalımıza abone olmuş. Çok teşekkür ediyoruz seyirciler. Kanalımıza abone olduğun için Kadir.
Evet, burada haberler böyle diyebiliriz. Yani yüzde yüz otuz ikilik patlama yaşadı. yüzde yüz otuz iki oranında bir yükseliş yaşadı. yüzde yüz otuz iki oranındaki yükseliş çok fazla bir yükseliş. Acaba nasıl yaşadı bu yükselişi? Bak nasıl yaşamış acaba o yükselişi? Güzel yaşamış bu yükselişleri. Gerçekten güzel yaşamış. Her şey sırada şöyle bir numara N M R coin. Ne coin market cap'ten bakalım arkadaşlar. Bakalım ve bir de bugün okul saat birde gitti. Nedense bugün saat okul birde bitti. Bugün okul saat birde bitti. Ee, yani e, üç dörde kadar yok doğru arkadaşlar. Şu an numarayı N M R coin on dokuz dolar seviyesinde sevgili dostlar. Ama o yüzde yüz yükseliş neydi? Bak buradan elli dolarlara ve sonra sarpı düştü. Piyasa değeri yüz otuz bir milyon dolar, yirmi dört saatlik hacim dört milyon dolar. Hacim piyasa değeri yirmi dört saat yüzde üç nokta yirmi sekizlik yükseliş var. Kilitlenen toplam değer T V L üç milyon dolar. E, piyasa değeri T V L e, otuz dört yirmi dört doksan dokuz yüz elli dokuz dört yüz on yedi. Dolaşımdaki tedarik altı milyon N M R. Toplam arz on milyon N M R. Max tedarik on bir milyon N M R. Tam seyredilmiş piyasa değeri iki yüz on bir milyon dolar sayısı şöyle bir. Haberler böyle diyebiliriz. Bir de Etherscan. Etherscan iyi olsun sözleşmesinize bakalım şöyle bir seyirler özellikle. Sonra da bitireceğiz. Daha şeyi de bakalım ama. Bakın arkadaşlar. Maksimum toplam arz on milyar N M R. Görüyorsunuz. Bakın on milyon maksimum toplam arz. Toplam arz on milyon N M R. Takipler otuz sekiz bin kişi. Toplam transferler altı yüz elli e, bin. Bu şey ne böyle ya? Dizimde bir şey var benim. Uf. Dur bulayım şu şeyi. Anlamadım ya. Bu ne böyle? Ha? Biraz bekleyin. Burada bir şey var benim şeyimde. Dizimde bir şey var benim seyirciler. Şöyle bir. Of, bu ne böyle? Of. E, dizimin içinde dizimin içinde yani şu pantolonumun içinde bir tane şey buldum. Bir tane dal buldum. Acaba neden?
Bilmiyorum, birisi sokmuş herhalde ya da ben yanlışlıkla yapmışım. Fiyat on dokuz nokta yirmi dolar, yüzde dört nokta altmış ikilik düşüş var. Zincir içi piyasa değeri iki yüz beş milyar dolar. Dolaşım piyasa değeri yüz otuz bir milyar dolar. Ee, token sözleşmesi, token sözleşmesi on sekiz ondalık sayıyla sayılar şey. Evet, haberlerde böyle şey sayılar şöyle. Ee, falan için haberler bu durumda diyebilirim ben seyirciler. Ee, yani bir şöyle bir şeye bakacağız seyirciler. Telegram grubumuzu size göstereceğiz seyirciler. Bakın, şöyle bakacağız seyirciler biraz sonra. Evet, şöyle bir girelim seyirciler. Evet ve sizin bildiğiniz gibi bizim Telegram alsat grubumuz var. Sizin bildiğiniz gibi bu Telegram alsat grubuna da gelebilirsiniz. Coin grafikleri, altcoin grafikleri atarım o kanalda seyirciler şöyle bir. Ee, diyebilirim. Ee, bakın seyirciler. Ee, böyle diyebilirim yani. Seyirciler, e, bakın bu kanalımıza gelirseniz bir de Kripto Manset Ticket yazın. O zaman olacak seyirciler şöyle bir. Peki bakalım seyirciler. Bakın bu Telegram alsat grubumuza da gelirsiniz. Çok seviniriz ve lütfen gelin. Bir de Twitter X kanalımızda gelin. X kanalımıza da gelirseniz çok seviniriz. X kanalımızın ismi de Aptosçu seyirciler. Aynı Aptosçu YouTube kanalımız gibi seyirciler şöyle bir. Evet, ben bugünlük bu yayını bitiriyorum. Bir sonraki coin incelemelerimizde görüşürüz. Siz lütfen videonun altına yorumlara incelememi istediğiniz coinleri yazın. O zaman o coinleri inceleriz seyirciler. Ama yazın. Yazarsanız inceleriz. Yazamazsanız zaten göremiyoruz seyirciler. Ve lütfen yazın. Seyirciler, o zaman görebiliriz. Bu N M R numarayı N M R coin videomuzu biz bitiriyoruz. Ee, zaten çok uzun analiz ettik. Bakın Just Avalanche Avax coin ve Solana Sol coin ve Jasmine coin, Jasmine, Jasmine coin'den uzun bir numarayı N Nmr coin alınca şöyle yaptık diyebiliriz arkadaşlar, diyebiliriz. Evet, her gün yeni coin inceliyoruz. Bu coin'i bu um, coin'i gelirsiniz ve çok coin soruluyorsa, ben de biraz incelemiyorsam um, biliyorsunuz ki benim Telegram al sat grubum var. O Telegram al sat grubundan e, size e, altcoin grafiği e, atabilirim. E, o zaman zamanım olmazsa, okulda olursam ya da işim olursa arkadaşlar. Ha, bu akşamlık ben bu videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın, hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.